Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir WJUMINING videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu sistemle alakalı bir inceleme videosu yapmıştım. Ve yaptığım videoda 25 dolarlık bir yatırım sağlamıştık. Şu anda yine 0.3022 Bitcoin'im var fakat bunu çekemiyorum. Çünkü 0.303 Bitcoin çekimi yapabiliyoruz minimum sistem içerisinden. Tüm paketler içerisinde bu aynı. Withdraw Profit'e girdiğiniz zaman buradan çekimimizi yapabiliyoruz. Ve daha önce almış olduğum ödemeyi de burada görebiliyorsunuz. 0.3034 Bitcoin. Buradan ödeme aldığım gözüküyor. Tax ID'sini vesaire de zaten kontrol edebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere ne kadarlık bir Bitcoin yollandı burada gözüküyor dostlar. Burada bakın, görmüş olduğunuz üzere benim adresim ve yollanan miktar gözüküyor. 7 dolar değerindeki Bitcoin hesabıma gelmiş. Tarihi de hatta şöyle göstereyim. Çünkü biraz oldu ben ödemeyi alalı. Burada bakın 4 gün 15 saat 32 dakika olduğundan bahsediyor bu tax ID'nin oluşmasındaki süreden. Burada da zaten yazıyor minimum çekim 0.303. Buraya işte kendi cüzdan adresiniz, çekeceğiniz miktar, eğer iki faktörlü koruma etkinleştirdiyseniz kod, withdraw diyerek çekim talebini veriyorsunuz. Max 2 saatte çekim talebiniz onaylanıyor. Benim zaten 10-15 dakikada geldi. Buradan iki faktörlü koruma etkinleştirmesini yapabiliyorsunuz. Ben şimdilik gerek duymadığım için yapmadım. FAQ kısmından sistemle alakalı çok sorulan soruları cevapladıkları kısım var. Buradan istediğiniz soruya büyük ihtimal cevabınızı alırsınız. Eğer cevap alamazsınız Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz veyahut direkt support hattına yazabilirsiniz. Referans kısmına şimdilik girmeyeceğim ama söyleyeyim. Referans kısmında kendi istatistiksel verinizi görebiliyorsunuz. İşte toplam kaç kişi yatırım yapmış referansınızdan. Totalde siz ne kadar komisyon almışsınız onları buradan görebiliyorsunuz. Earning History kısmından da günlük kazançlarınızı görebiliyorsunuz dostlar. Burada görmüş olduğunuz üzere paketimden gelen günlük kazançları görebiliyorum. Aktif kontrat kısmına geldiğim zaman da burada şu anda yer alan aktif kontratlarımı görebiliyorum dostlar. BTC Lite olarak görmüş olduğunuz üzere 25 dolarlık paket gözüküyor burada. İşte started date 1 Mart, işte end date 1 Nisan olarak gözüküyor. Buy contract kısmına geldiğim zaman da buradan sistem içerisinde paket satın alma yapabiliyorum. Burada 1000 CH dediği 10 dolar oluyor. İşte 500, işte 50.000 CH dediği de 500 dolar oluyor. Burada mesela 250 dolar yatıracaksınız. Buraya gelip 250 yazmanız gerekiyor dostlar. Şu şekilde gelip buy contract now dediğiniz zaman 250 dolar hangi coin üzerinden yollayacaksanız onu buradan seçiyorsunuz. Bitcoin var, USDT TRC20 üzerinden var. Dogecoin var, Litecoin var, Tron ve BEP20 üzerinden BNB coin'i yatırabiliyorsunuz. Mesela Tron yatıracaksınız. Tron'a bastınız ve karşınıza çıkan ekranda bu adresi kopyalıyorsunuz. Bu adrese bu kadar miktarda Tron gönderiyorsunuz. Yine buradan copy amount diyerek miktarı da kopyalayabilirsiniz. Yatırdınız diyelim ve sonrasında baktınız onaylandı yatırım. Sonrasında gelip buradan check payment derseniz direkt sistem içerisine otomatik olarak yatırımınız geçecektir. Aynı şeyler diğer paketler için de geçerli. Burada 500 dolar üzeri yatırımda %7 günlük kazanıyoruz 20 gün boyunca.
14 gün boyunca %11 kazandığımız minimum 2000 dolar yatırabildiğimiz paket var ve 4000 dolar minimum yatırabildiğimiz ve günlük olarak %27 kazandığımız 7 günlük bu pakette buradan mevcut dostlar. Ne kadar günlük kazancınızın olacağını da buradan hesaplayabilirsiniz. Mesela diyelim 50 dolar yatıracaksınız. Calculate dediğiniz zaman burada günlük kazancınızı görebiliyorsunuz dostlar. Onun dışında buradan Edit Account kısmına basarsanız da yine şifrenizi vesaire buradan değiştirebiliyorsunuz dostlar. Sistem bu şekilde. Sistem hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağıdan yazarsanız direkt cevaplarım. Zaten ben cevaplayamazsam direkt sistemle iletişime geçersiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz dostlar. Diyeceklerim bu kadar. Yine videoyu sonlandırmadan önce şundan bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken bunları unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.